Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bir haftadır video atmıyordum. Merak edip yazanlar olmuş Instagram'dan. Çok teşekkür ediyorum. Rahatsızdım arkadaşlar. Sesim kesildi. Sesim kesildiği için konuşamayacağımdan dolayı da konuşuyordum ama çok çirkin ve zayıf çıkıyordu. Bundan dolayı video çekemeyecek durumda idim. Evet, toparlandım çok şükür ve bugün kavuştuk. Bugün Yengeç, Aslan ve Başak burçları yedi Ağustos haftası sizi neler bekliyor? Sıra sıra buna bakacağız. Yengeç burcuyla başlıyoruz. Evet sevgili yengeçler, yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu yengeç olan arkadaşım. Hafta nasıl geçiyor buna bakacağız. Öncesinde e, arkadaşlar kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Süper teşekkürden yaptığınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içerisine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Aynı zamanda kişisel danışmanlık almak isterseniz kısa bir süreliğine açtık. Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, biraz yoğunluk var. Hatta bayağı yoğunluk var. Aynı gün içinde bazen veremiyoruz. Ee, anlayış gösteren bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Evet sevgili yengeçler. Genel enerjilerine baktığımda derin bir nefes alıyorsun bu hafta. Sırtında bir yük var. Kalbinde bir ağırlık var. Tamamlanma istiyorsun, kavuşma istiyorsun. Bakar mısın Dolunay kartına? Ee, bu ilişkiye dair derin bir nefes alıyorsun. Bu tamamlanma ilişki ise bir kavuşma, bir dilek, nimetler verdi çünkü. Derin bir nefes alıyorsun ve sonrasında hayatın değişiyor. Hayatının şeklini değiştiriyorsun. Bakış açını değiştiriyorsun dedi. Genel enerjilerde. Klasik tarotumla devam ettiğimde sevgili yengeçler, bir başlangıç var. Ee, sanki buradaki nimetler kartı biraz şükür enerjisini de veriyor ya. Bu başlangıç sana iyi gelecek. Ee, bir okul, iyi gelecek bir okul, bir iş. Ee, ama yeni bir çevre, böyle bir başlangıç ve sana çok iyi geliyor ve bu senin dileğin dedi. Etrafındaki insanlara dikkat et, kıskanılıyorsun. Dedikodunun fazlasıyla yapılıyor. Ee, zaten hiçbir şey sahibi olmasan da kıskanılan bir karaktersin. O yüzden diyor ki baş yapabileceğin güzel şeyleri, planlarında olan güzel şeyleri lütfen o insanlarla paylaşmamaya çalış ve maddiyatla alakalı da rahatlayacağın bir süreç içerisine giriyorsun dedi sevgili Yengeç Burcu. Devam ediyorum. Kılıç ikilisi, Para Prensi, Kupa dokuzlusu, Para ikilisi, Kılıç yedilisi ve para kralı. Şimdi bu kısımla uyumlanan Yengeç burcum, kalbinde bir ikilem var ve artık hayatını dengeye oturtmak istediğin bir süreçten geçiyorsun. Yorgunlukların var, düşüncelerin var, planların var ama istediğin bazı planlar istediğin gibi gitmemiş ve sen ciddi anlamda tamamla devam arasında kalmış bir durumdasın. Burada diyor ki o ikileme son vereceksin. Rahata kavuşacaksın ama birazcık daha sabır. Birazcık daha sabır, ne kadar yedili bir vade kadar daha sabır gerekiyor. Sonrasında hayatına denge geliyor. Aynı zamanda uzun bir yolculuk planın varsa ya da uzun bir yolun sonunda bir iş düşüncen varsa, bir başlangıç düşüncen varsa bu da seni mutlu edecek. O haber yakında geliyor dedi sevgili yengeçler. Devam ediyorum arkadaşlar. Para dörtlüsü, denge, para onlusu, kupa yedilisi, kılıç dokuzlusu ve asası. Şimdi Yengeç burcum, bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım, burada diyorsun ki ya her şey ters gidiyor. Maddi kapılarım kapandı. Aşk kapım kapandı. Yani hiç mi bir şey yolunda gitmez diye bak isyana düştün düşeceksin, yapma. Neden? Para onlusuyla kupa yedilisini yan yana verdi. Arkadaşlar bu tuttuğum kupada mı yanlış diyorsun sen ama hayır diyor. Yanlış değil, yanılıyorsun. Şurada bir yanılgı yaşıyorsun. Sakın ha yaşadığın yanılgının peşine düşme, pişman olursun. Çünkü gördüğün başka, işin aslı başka ve bunu sen öğreneceksin dedi. Ondan sonrasında hayatın dengeye giriyor ve hane içine gelen güzel bir haber. Hane halkını mutlu edecek haber ve sevgili Yengeç burcum bu sefer doğru dalı tuttun dedi. Bu seferki enerjin seni doğru yola götürecek olarak gözüküyor. Devam ediyorum. Kılıç Kralı, İmparator, Güneş kartı, Asa ikilisi, Ermiş ve Kupa Kraliçesi. Şimdi bu kısımla uyumlanan Yengeç burcum, öncelikle sıradan duran giden bir hayatın var ama kalbinde de birine karşı inanılmaz bir öfke ve kızgınlık var. Şimdi burada aslında diyorsun ki ben güçlüyüm, boyun bükmüyorum. Ama o kadar da öfkelisin ki çıksın karşıma. Çıksın karşıma dediğim bir durumdasın. Şimdi o kişi zaten seni düşünüyor. O kişi zaten karşına çıkacak. Bir restleşme, bir tersleşme e, durumu ya da bir yüzleşme durumu söz konusu. Bu yüzleşme olana kadar sürüncemede devam eder bu durum. Ama bu yüzleşme on dokuzlu bir vakitte gerçekleşiyor. Gerçekleştikten sonra da hayatına netlik geliyor, mutluluk geliyor. O yüzleşmeden sonra istediğin mutluluğa kavuşacaksın dedi kartlar.
Peki sevgili yengeçler, süreç böyleyken sen ne yapmalısın? Seçtiğin bir yol var. O yol seni hedefinden şaşırtabilir. Seni bütünlüğünden uzaklaştırabilir. Verdiğin kararlara, seçtiğin yollara bu hafta dikkat et. Kendini korumaya çalıştığın bazı şeyler var belki etrafında ama diyor ki buradaki kartım lütfen kendini kendi egondan koru bu hafta. Egon sana zarar verebilir. Tamam, kendini sev, kendini say, insanların da bunu yapmasını iste ve bunu yapmasını sağla ama ego ile karıştırma. Aşırıya kaçma dedi. Evet sevgili yengeçler, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Sizleri yolcu ediyorum ve geçiyorum Aslan Burcu'na. Sevgili aslanlar, yükseleni, Güneş Burcu ve Ay Burcu aslan olan arkadaşlarım. Bakalım haftanız nasıl geçiyormuş. Arkadaşlar lütfen beğeni atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Süper teşekkürden yapacağınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içerisine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan paylaşıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram Duru alt tire Fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz kısa bir süreliğine. Evet Aslan Burcu'm, genel enerjilere baktığımda diyor ki bu hafta bazı engeller var. Bak sen karşı tarafı çabasız gördüğün için çabasız bir haldesin. Ama engellere de takılıyorsun. Hani aşmak istediğin engeller, belki bir engelleme durumu birbirinizi, böyle bir durum var ama e, hislerin ne diyor sevgili Aslan? Hislerin ne diyor? Hislerine kulak ver. Karşı tarafı çabasız görme, ön yargılı olma, sorgulama yapma, suçlayıcı davranma. Hislerine kulak ver. Bu engeller bu hafta kalkacak olarak gözüktü. Şimdi klasik tarotumla devam ettiğimde Aslan Burcu'm bu hafta bak yine hırslar var, intikam arzusu var, kalbinde yanan bir alev, bir egonun alevi var. Lütfen bunları bir yatıştır. Şimdi burada karşı tarafla alakalı e, diyor ki yanlış olduğunu düşünüyorsun, yanlış yaptığını düşünüyorsun sen, ihanete uğradım diyorsun, kandırıldım diyorsun. Ama büyücü kart diyor ki hayır, bir şeyler yaşadıysan sebebi o değil. Bazı negatiflikler. Bir kere öncelikle bundan arınmak gerekiyor. Etrafındaki iki yüzlü ya da art niyetli ya da arkadan iş çevirebilecek kapasitedeki insanların farkına varman ve uzaklaşman gerekiyor dedi. Ve hafta sonuna yakın sevgili Aslan Burcu'm güzel bir ortam, kalabalık, müzikli bir ortam sana iyi gelecek dedi. Devam ediyorum. Kupa Kralı, Kupa Prensi, Dünya, Asılmış Adam, Asa Yedilisi ve Asa Ası. Şimdi bu kısımla uyumlanan Aslan Burcu'm. Bak, güzel bir başlangıç var bu hafta. Beklemeye aldığın bir iş ya da bekletildiğin, uzunca bir süredir bekletildiğin bir iş. Aslında bir şeyler yolunda giderken aniden sürüncemeye, sürüncemede kalmış, engellere takılmış bir iş de olabilir. Geçmişte umduğun ama bir türlü sana ulaşmayan bir iş. Dünya kartı diyor ki bu iş sana geliyor. O kapı sana açılıyor. O kapıdan, o taraftan bir eylem var. Dileğin gerçekleşiyor. Güzel, çok güzel ve hayırlı olabilecek bir uğraş kapısı. Bu bir iş muhtemel olarak sana açılıyor bu hafta. O haber geldiğinde bir adağın var Aslan Burcu'm. O adağını da yerine getirmen gerekiyor dedi. Devam ediyorum. Para onlusu, para altılısı, kupa yedilisi, para üçlüsü, para dokuzlusu ve para kraliçesi. Şimdi sevgili Aslan Burcu, burada bu kısımla uyumlanan arkadaşım. Bu hafta uğraşman gereken, koşturman gereken, çabalaman gereken evraklar olabilir. Bir iş başlangıcı olabilir. Çünkü evraklar ve uğraştığın düzen seni biraz yoracak. Ama sonu güzel. Kendini, rüştünü, durumunu, duruşunu ispat edeceğin, gücünü ispat edeceğin bir sona ulaşacaksın. <clears throat> Bu durumla alakalı birkaç seçenek olabilir ya da birkaç seçeneğin içinden seçilme durumun olabilir. Seçilen olacaksın Aslan Burcu ve hane içine müjdeli bir haber getiriyorsun. E, maddiyatla alakalı müjdeli bir haber getiriyorsun dedi. Bakalım bakalım üç olmuş galiba. Dördüncü sıramızı alalım. Asa şövalyesi, kılıç şövalyesi, asa üçlüsü, asa onlusu, para ası ve kader çarkı. Şimdi bu kısımla uyumlanan Aslan Burcu'm. Ee, şimdi burada diyor ki eyleme geçmek için bekleyen bir kişi var ama sanki bir değil iki kişi var. Peş peşe geliyorlar. Peş peşe gelen iki kişi olabilir bu. Kafan çok karışık. Netleşemediğin bir durumdasın. Belki de iki kişi var ama iki kişiden aynı anda bir eylem olacak. Aynı anda bir hareket olacak sana karşı. Kafanı biraz karıştırabilir. Bu bir iki iş de olabilir. İki haber birden, iki eylem birden ve sen sürüncemede kalacaksın. Sonrasında diyor ki zaten kader seni seçmen gerekene yönlendirecek. O tarafa doğru yöneliyorsun. Ve e, sonrasında bir rahatlık, bir derin bir nefes alma, e, bir ferahlık durumu yaşayacaksın dedi sevgili Aslan Burcu. Yani karar vermek seni rahatlatacak olarak gözüktü. Peki süreç böyleyken sen ne yapmalısın bakalım?
Sevgili aslanlar, burada diyor ki lütfen kendini sev. Kendini sevdiğin için kendine bak ki herkes bunu yapsın. Aynı zamanda e, kendini inançların bo- boğucu sınırlarından, o boğucu yasaklardan şöyle bir alıkoy. Bazı yenilikler gelecek hayatında, bu yeniliklere açık ol. Kim ne der? Değil. Sen nasıl istiyorsun? Buna bak dedi. Ve diyor ki kendi saf özüne güven. Kendi saf özünden yola çıkarsan zaten ışığını yansıtacaksın dedi sevgili aslanlar. Evet arkadaşlarım, beğenen arkadaşlarım lütfen abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Ve geçiyorum Başaklara. Sevgili Başaklar, yükseleni, Güneş Burcu, Ay Burcu Başak olan arkadaşım. Bakalım yedi Ağustos haftası seni neler bekliyor? Önce bir genel enerjilere bakalım. Oo, Güneş kartıyla açtık. Ve klasik tarotumuzdan da detaylara bakacağız. Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif Başaklar. Oradan yaptığımız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içerisine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Düşen kartları da alıyorum. Bu arada kişisel danışmanlık almak isterseniz kısa süreliğine aktif Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Başak Burcu'm, genel enerjilere baktığımda güneşli açtı. Bir çare arıyorsun, bir yol arıyorsun. Sanki önün kapanmış, set çekilmiş de yol bulamadığın bir durumdasın. Ama burada e, aradığın yola istinaden ve yaşadığın çaresizliğe istinaden mucize mi bekliyorsun? Mucize bekleme, duaların var. Duaların kabul oluyor ve aydınlığa giriyorsun dedi. Bu hafta o umut ettiğin aydınlığa kavuşuyorsun dedi. Ve sevgili Başaklar, klasik tarotuma devam ettiğimde bak, ikili ilişkinde ortaya karışan üçüncü kişiler var. Bu üçüncü kişiler eş, dost, arkadaş olabilir. Çünkü akıl fikir veriyorlar. Yanlış yönlendiriyorlar. Yanlış yöne yönlendiriyorlar. Bu yönlendirmeden dolayı bir gerginlik aranızda, ilişki içerisinde bir gerginlik yaşanmış olabilir. Akıl veren kişilerin patavatsızlığı yüzünden bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Ama burada eril olan taraf, yani erkek olan taraf hatasını kabul edip bir eylem yapacak olarak gözüküyor. Tekrar bir birliktelik var. El ele verme durumunuz var ama şu etrafa birazcık kulaklarınızı kapatmanız gerekiyor dedi kartlar. Peki devam edelim Başaklar. Kılıç ikilisi, savaş arabası, asa ikilisi, Azize, kader çarkı ve kılıç kraliçesi.
Şimdi sevgili Başak Burcu'm, ee, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Burada diyor ki emin olmadığın bir konu var ve bu yüzden muallaktasın. Acabaların çok fazla. Şimdi o acabalara istinaden bazı bilinmeyenler ortaya çıkıyor. Seni aydınlatacak bir kişi var. Sana yol gösterecek ya da sana bazı doğruları ispat edecek bir kişi var. Ondan sonra bir seçim yapacaksın Başak Burcu. Yaptığın seçim zaten seni doğruya götürecek. Kadersel olarak zorlandığın ve kaderin seni dayattığı bazı zorlu süreçlerden geçiyorsun. Sadece sabır, bilinmeyenler ortaya çıktığında rahat bir nefes alıp seçimini yapacaksın ve kararsızlıktan kurtulacaksın dedi. Devam ediyorum. Asa sekizlisi, asa üçlüsü, kupa ası, ay kartı, kupa altılısı ve aşıklar. Şimdi sevgili Başaklar, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım bak. Şimdi haberleşme kartını verdi ve aşıklar kartını verdi ama arada çocuk olabilir. Sizden ya da karşı taraftan bir çocuk gündemi var ya da gündemde çocuk mevzuları var. Şimdi bir tarafın hayatında çocuk mevzuları varken bir tarafın hayatında aşırı düşünceler var. Şimdi bu taraf çocukla ilgilenirken öbür taraf başka şeyler düşünüyor. Muhtemel olarak sen sevgili Başak Burcu başka başka şeyler düşünüyorsun. Çünkü ay kartı diyor ki sandığın gibi değil, gündeminde çocuklar var. Sen yanılıyorsun. O yüzden lütfen negatifi düşünme. Zaten o kişiden bir haber var, iletişim var. Sonrasında o bilinmeyenler gerçek yüzünü gördüğün zaman tekrar onun uzattığı eli tutacaksın dedi. Yani aydınlanacaksın ama aydınlandığında mahcup olmamak için öfkenle hareket etme dedi. Devam ediyorum Başaklar. İmparatoriçe, imparator. Vuu, gövde gösterisi var burada bir. Kılıç üçlüsü, şeytan, kupa yedilisi ve aziz. Şimdi Başak Burcu'm, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Şimdi burada e, bir dağınıklık, e, bir kafa karışıklığı, araya giren negatiflikler, e, nazar olabilir, başka şeyler olabilir. Kafana allak bullak etmiş. Hani neyi nasıl yapacaksın, nereye koyacaksın, ne tarafa ilerleyeceksin bir türlü karar veremiyorsun. Şimdi burada diyor ki bir dur düşün. Sen aslında güçlüsün, karşı taraf da güçlü. Sen de güçlüsün, karşı taraf da güçlüsün. Ama burada dişil olan eril tarafa bir arkasını dönmüş. Eril taraf da burnunun dikine gidiyor. Arkasını dönmemiş ama bekliyor. Burnunun dikine dönmüş, bekliyor. Şimdi burada şu aradaki hırslar, egolar, kafa karışıklığı bittikten sonra Görgülü, bilgili, eğitim almış diyebilirim. Ya da ağzı güzel laf yapan, güzel konuşan üçüncü bir kişi tarafından bu iki kişi bir araya getirilecek. Ve ondan sonra bazı şeyler ortaya çıkacak ve bazı kararlar alınacak. Ama kararlar, alınan kararlar yine bu iki kişinin egosunu söndürüp bir araya gelmesini, bir uzlaşma sağla, uzlaşma durumu olmasını sağlayacak dedi. Peki sevgili Başaklar, süreç böyleyken sen ne yapmalısın? Şimdi arkadaşlar burada diyor ki kim olduğunu unutmadan her anının tadını çıkar hayatında. Bunu yaparsan evrenin bereketine yol açarsın. Ve diyor ki ilerlemek istiyorsan da gücün var. Geri dönmek istiyorsan da harekete geçebilirsin. Bu hafta evren sana bu imkanı verecek. Ve hayatında bazı değişiklikler yaşanabilir Başak Burcu'm. Lütfen değişikliklere yol aç ve kendini aşmana yol aç. Bu değişiklikleri kabul etmen senin kendini aşmanı sağlayacak dedi. Evet sevgili Başaklar, kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.